Çocuklar, kadınlar, yaşlılar, insanlar öldürülüyor. Bu İsrail'e dur diyen yok. Çünkü emperyalizmin göbeğinde duran ve bütün dünyaya böyle hizmet eden, dolayısıyla onun eşdaşları da böyle davrandığı ve düşündüğü için hep yanlarında destek veriyorlar ama bu katliamın seyircisi, seyirci kalıyorlar. Bütün bu katliamı yapan ve yaptıranlara lanet ediyoruz. İsrail'deki bu kuşatmaya ve zulme, her türlü akan gözyaşlarının durması için herkesin seferber olması gerekiyor. O çocukların, kadınların, yaşlıların, insanların ölmemesi için ve sonuna kadar barış demeye de devam edeceğiz. Bu şarkımızı da yine Grup Yorum'da yapmıştık. Filistin halkı için söyleyeceğiz şimdi. Kuşatma. Sen kurşun yağmurlar altında güneşi, delik deşik edildiği bir ülkede doğdun. Delik deşik edildiği bir ülkede doğdun. Öptü kan revan içinde seni, öptü kan revan içinde seni.
Çırılçıplak, çırılçıplak, çırılçıplak biliyorum. Ölümü ve gözyaşını gördün yavrum. Kan emmeyi öğrendin yaralarından, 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 yaralarından. Kan emmeyi öğrendim yaralarından, yaralarından, yaralarından. Saplanırken geceye ilk çığlığının sesi, kestik göbeğini, kestik göbeğini süngüyle senin. Terli bir asker kaputuna sardık sonra, kurşunlar yağıyordu cesedine, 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 cesedine annenin. Kurşunlar yağıyordu cesedine, cesedine annenin. Ağla yavrum ağla, dindirsin için, peki acıyı gözyaşları dönsün toz duman arasında, arasında hıçkırıkları ve kalksın artık kanlı duvarlarında kuşatmaları. Ağla yavrum, ağla şimdi, ağla şimdi, ağla şimdi, ağla şimdi, ağla şimdi.